Babam çok geç gelir mi? Bekleyelim biraz.
He, baban geç gelir oğlum. Sen ye yemeğini. E, biraz daha koyayım mı?
Yok yok yeter bu kadar.
Oğlum,
Hı.
yanlış anlamazsan sana bir şey soracağım.
Tabii sor.
Ba, bana neden anne demiyor? Yani bir kere ilk kavuştuğumuzda anne dedin. Bir daha da demedin. Ama bakıyorum babana baba diyorsun, kardeşine kardeşim diyorsun ama bir tek bana anne demiyorsun. Kalbini kırmak için söylemedim. Vallahi merakımdan. İyiyorsa demesen de olur. Yanımda yamacımdasın ya, o yeter bana.
Ben, ben hiç düşünmedim. Yani bilerek yaptığım bir şey değil. Farkında değilim. Öyle bir nedeni yok yani.
Nedeni yok diyorsun yani. Doğrudur. İşte yani hani sorarlar ya, anne doğuran mıdır, büyüten midir diye. Hani annedir ikisi de en nihayetinde ama ben sana hem doğuran hem de büyüten olmak isterdim. Ama şimdi analığına da haksızlık etmeyeyim. Seni büyütmüş, bugünlere getirmiş. Sen de haklısın oğlum. Hı. Sen de haklısın.
Annem, yani Cansu Hanım, bu hikayenin en masumu. Fehmi Bey beni sizden aldığında yalan söylemiş. Annesi babası öldü, sahip çıkalım demiş. Allah için bir kötülüğünü görmedim. Yani Fehmi Bey kadar değil. Üniversiteyi kazanmamda da katkısı çok büyüktür. Onun için hiçbir zaman kötü bir şey söyleyemem. Hatta çoğu zaman Fehmi Bey'e karşı beni savunmuştur. Belki de bu yüzden. Yani benim içimdeki baba boşluğu her zaman daha fazlaydı. Bilmiyorum. Karmaşık konular, karmaşık duygular.
Sen yorma kendini oğlum. Bakma bana. Yani benimki de bulmuşum buluyorum hesabı işte.
Yani zamanla olur. Zamanla diline gelir. Böyle içinden, kalbinden, ruhundan kopa kopa. Bile isteye anne dersin. Ben beklerim. Şimdi kendini mecbur hissetme sen. Hadi soğutma da ye yemeğini.